Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Diyanet İşleri Başkan Yardımcım, Sayın Bulgaristan Müslümanları Başmüftüsü, ilimizin değerli protokolü, muhterem hocalarım, kıymetli misafirler. Hepinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Türkiye'nin yedi bölgesinden, elli dört ilden, altmıştan fazla üniversiteden yollara düşerek tarihi başkent payitaht Edirne'mizi teşrif eden değerli kelam hocalarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün yüz altmış kelamcı hocamızın katılacağı, on iki oturumda kırk dört tebliğin sunulacağı, yirmi müzakerenin yapılacağı, tarihsel ve aktüel boyutlarıyla SELEFÎ ANLAYIŞLAR Sempozyumu ile yirmi sekizinci Türkiye Kelam Anabilim Dalları Koordinasyon Toplantısı'nın açılış programı için toplanmış bulunuyoruz. Geçen yıl yine bu mevsimde Semerkant'ta başladığımız koordinasyon toplantımızı Buhara'da tamamlamış idik. Buhara'da yaptığımız kapanış toplantısında şimdiye kadar yirmi yedi toplantı yapılmasına rağmen Rumeli'nin bu toplantılara henüz ev sahipliği yapmamasından bahisle gelecek yıl toplantının Edirne'de yapılması teklif edilmiş, biz de bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş idik. Elbette bu toplantının Semerkant'tan, Buhara'dan, Rumeli'nin Balkanların başkenti Edirne'mize yolculuğunun çok daha anlamlı boyutları da var. Zira Edirne sadece Türkiye'nin batı sınırında bulunan bir şehir, şehir değil, Balkanların ve İstanbul'un fethedildiği şehirdir. Rumeli ki Osmanlı'nın imar ettiği, şehirler kurduğu, belki de maddi ve manevi manada asıl yatırımını yaptığı bölgedir. Osmanlı Balkanlarda binin üzerinde sadece medrese inşa etmiştir. Yine binlerce cami, tekke, han, hamam, çarşı, köprü vesaire imar etmiştir. Bugün bildiğimiz hemen bütün büyük Balkan şehirlerinin mimarı Osmanlı'dır.
Tarihen sabittir ki Sünni, bilhassa Hanefi ve Maturidi dini anlayış, Türklerin eliyle Semerkant'tan, Buhara'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Edirne'ye, buradan Selanik'e, Üsküp'e, Prizren'e, Saraybosna'ya ve Balkanlara taşınmıştı. Her ne kadar bugün yaklaşık beş asır boyunca vatanımız olmuş gönül coğrafyamızla aramıza siyasi yapay sınırlar çizilmişse de tarih şuurumuzun ve kalbimizin derinliklerinde bu sınırlara yer yoktur. Edirne ve Trakya Üniversitesi bu tarihi şuurla bölgedeki Türk, Müslüman ve akraba topluluklarla çok yönlü irtibatını devam ettirmek ve güçlendirmek üzere faaliyetlerine devam etmektedir. Mesela bugün açılışını yaptığımız bu kapsamlı toplantıdan hemen bir hafta sonra yine şehrimizde Anadolu ve Rumeli'deki Diyanet ve İlahiyat teşkilatlarındaki alimlerin katılımlarıyla valiliğimizin himayesinde kendi gök kubbemiz Balkan Alimleri Buluşması'nın ikincisi tertip edilecektir. İlan edildiği üzere toplantımızda tarihsel ve aktüel boyutlarıyla selefi anlayışlar ele alınacaktır. Selef, Selefi Salihin, Selefiye, hatta modern dönemde başlayan yeni selefilik veya neo-selefilik kavramlarının delalet ettiği olgu ve müsemmalar birbirinden farklı olduğu halde günümüzde bu kavramlar çoğu zaman birbiriyle karıştırılmaktadır. Selef lügatte fazilet ve ilim bakımından öncüler, önden gelip geçenler gibi manalara gelir. Terim olarak selef veya selefi salihin, Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şeriflerinde de övüldüğü üzere sahabe, tabiin ve tebe-i tabiinden oluşan ilk Müslüman nesillere verilen isimdir. Selefiye ise Selef-i Salihinin dini anlayış ve uygulamalarını takip ettiği iddiasında bulunan, itikadi konularda Kur'an ve sünnetin lafzına esas alan ve tevile karşı çıkan, mütekaddim dönemde Ahmed bin Hanbel, müteahhir dönemde İbn Seym, e, İbn Teymiye ile sembolleşen, muhalifleri tarafından eseriye, haşviye, bazen de müşebbihe veya mücessime olarak isimlendirilen bir anlayıştır. Doğrusu Selefiye'nin bir mezhep mi, bir zihniyet mi, bir dini anlayış metodu mu olduğu ayrıca tartışılmaktadır.
Özellikle on sekizinci asırdan itibaren Vehhabilikle yeni bir safhaya evrilen anlayış ise bazen Selefilik, bazen yeni Selefilik veya Neo-Selefilik gibi isimlerle anılmaktadır. Öyle görünüyor ki Selefilik farklı dönemlerde bazen katı, lafızcı, taklitçi bir anlayış, bazen dışlayıcı ve tekfirci, eylemci bir hareket veya örgüt, bazen doğrudan selefe ilk döneme ana kaynaklara dönüş metodu, bazen kelam karşıtlığı, bazen de akılcı ve yenilikçi bir söylem olarak tezahür etmiştir. Özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrası zor şartlarda Arap dünyasında ve Hint alt kıtasında ortaya çıkan İslami Cihat, El-Kaide, DAEŞ, IŞİD gibi Selefi meşrep bir takım eylemci yapılanmalarda aynı zeminde neşv-ü nema bulmuştur. Çağımızda Selefi yaklaşımlar bazı kesimler tarafından ihyacı bir düşünce ve eylem tarzı olarak övüldüğü ve benimsendiği gibi çoğu zaman da muhtelif eleştirilere konu olmuştur. Bu bağlamda teşbih ve tecsimi akla getiren anlayışlarıyla tenzihe muhalefet, küresel sistemin Müslüman coğrafya üzerindeki tuzaklarına alet olmak, Müslüman ilim ve kültür tarihini itibarsızlaştırmak, modernizmin etkisiyle akaidin tahrifine sebep olmak, tekfircilik ve Müslümanların birbiriyle savaşına vesile olmak gibi eleştirel hususlar ön plana çıkmıştır. Daha ziyade Müslümanların kriz dönemlerinde bir çözüm önerisi olarak ortaya çıkan Selefi anlayışlar, Osmanlı'nın dağılma süreciyle birlikte modern çağda sadece itikadi değil, siyasi boyutlarıyla da teopolitik bir söylem, hareket ve enstrüman olarak gerek Müslümanlar arasında gerekse küresel düzeyde her geçen gün aktüelliğini artırarak sürdürmektedir. Balkanlar misalinde görüleceği üzere, özellikle Osmanlı bakiyesi Müslüman coğrafyalarda organize, edil, organize bir şekilde yürütülen Selefi, Vehhabi, Suudi propaganda, Ehli sünnetin hususen Maturidilik ve Hanefilik ile Sufiliğin rengini verdiği klasik Osmanlı Türk İslam anlayışını, kültürünü ve mirasını tasfiye etmek, böylece seküler Batı kültürüne alan açmak ve bu bölgelerde Türkiye'nin etkinliğini azaltmak ve kırmak, İslamofobiye malzeme temin etmek gibi teopolitik hedeflere ulaşmak için de istismar edilmektedir. Suud ve benzerlerinin bu faaliyetleri anlaşılabilir olmakla birlikte, bu türden faaliyetlerin zaman zaman Türkiye üzerinden de hem de ehli sünnet müdafii, yerli ve mutasavvıf görünen bazı çevreler tarafından yürütüldüğüne tanıklık etmek son derece üzücüdür.
İşte Selefiliğin tarihi, fikri, teopolitik ve aktüel boyutlarıyla derinlemesine ele alınacağı bu SELEFÎ ANLAYIŞLAR Sempozyumu'nun Edirne'de tertip edilmesi sadece ilmi değil, stratejik bir öneme de sahiptir. Öte yandan hangi konuyu konuşursak konuşalım, Filistin ve Gazze gündemimizde olmalı. Filistin'de, Gazze'de en az bir asırdır yaşanan, fakat son iki yılda azmanlaşarak gaddarlıkta eşi menendi görülmemiş boyutlara ulaşan Siyonistlerin işlediği zulüm ve soykırımı bütün varlığımızla lanetliyoruz. Günümüz dünyasında Siyonizmin sadece Filistin'i, Gazze'yi veya Müslümanları değil, bütün insanlığı esaret altına alma, köleleştirme noktasındaki mütehakkim tavrı artık sadece artık bütün milletler tarafından fark edilmeye başlanmış, bu çerçevede insanlık ve vicdan çağrıları tüm dünyada yükselmeye başlamıştır. Bu önemli bir uyanış, silkiniş ve direniştir. Geçen haftalarda organize edilen Sumud filosu da bunun bir timsalidir. Şu hususta gözden kaçırılmamalıdır ki, insanlık ve vicdan makamı hak ve hakikate muhatap olabilmek için erişilmesi gereken önemli bir mertebe olmakla birlikte, iki cihan saadeti için yeterli ve nihai bir hedef değildir. Zira çağımızda insanlığın karşı karşıya olduğu çevre sorunlarından çok yönlü insani buhranlara kadar, bugün dünyamızın geleceğini tehdit eden kriz ve felaketlerin kaynağı, Batı aydınlanmasına dayalı, Tanrı'yı yerinden eden, insanı adeta tanrılaştıran hümanistik felsefe ve insanlık dini söyleminin ta kendisidir. Hak ve adalet için, dünya ve ahiret selameti için Müslümanın çağrısı nazargâh-ı ilahi ve hakkı tasdik makamı olan kalbedir, imanadır, evrensel hakikat olan İslam'adır. Programın başında tilavet olunan ayet-i kerimelerde de beyan olunduğu üzere, başta Allah Teala'nın, sonra meleklerin, bütün peygamberlerin ve semavi kitapların, ulemanın ittifak ve şehadeti üzere ezelden ebede kadar hak din, tevhid dini İslam'dan ibarettir. Elbette bu iman ve hakikat çağrısının, bu iman ve hakikat çağrısından kendimizi müstahni görmüyoruz. Eğer bugün niceliği milyarlarla ifade edilen biz Müslümanlar, olunması gereken yerde sebat ediyor olsaydık, dünyada bu zulümler yaşanmaz, bu denli zelil olmazdık.
Bu toplantı yaklaşık, bu toplantı için yaklaşık bir yıldır çalışıyoruz. Bu süreçte öncelikle canla başla çalışan sekreterya ekibimize, mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ülkemizin hemen her bölgesinden oluşturduğumuz tertip heyetindeki değerli hocalarımızla periyodik çevrim içi toplantılar, uzun istişareler yaptık. Bu program ortak gayretin ve aklın ürünüdür. Vaktinizi almamak için isimlerini tek tek sayamayacağım ama program kitapçığında isimleri yazılı tertip heyetimize müteşekkirim. Bu programın organizasyonunda bize yardımcı olan dekanımıza, bilhassa programın başarısı ve misafirlerimizin en iyi şekilde ağırlanması için üniversitemizin tüm imkanlarını seferber eden rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Hatipler hocamıza başarılı bir toplantı olması niyazıyla Allah'a emanet olunuz.